Merhaba, merhaba çocuklar. Bugün sizlere vermiş olduğumuz Arı Matematik kitabından sayfa yüz seksen sekizdeki problemleri birlikte yanıtlıyoruz. Yedinci soruyla başlıyorum. Bugün günlerden salı ise altı gün, altı gün sonra ne olur diyor. Salıyı aklımıza tutuyoruz ve üzerine altı gün sayıyoruz. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi olur diyoruz. Hasan hasta olduğu için bir yılda sekiz ay çalışmamıştır. Hasan kaç ay çalışmıştır diyor. Bir yıl on iki aydı. Bu on iki ayın Hasan sekiz ayında çalışmadıysa, geri kalan günlerde çalıştıysa, çalıştığı günleri bulmak için on ikiden sekizi çıkartıyorum. dört ay kalıyor. dört ay boyunca çalışmıştır. Dokuzuncu soru. Günde iki bardak su içen Feyza bir haftada kaç bardak su içer? Bir hafta yedi gün olduğuna göre, günde de iki bardak su içtiğine göre Feyza iki çarpı yediden bir haftada kaç su içtiğini, kaç bardak su içtiğini bulabiliriz. iki kere yedi on dört diyoruz. Evet, onuncu soruya geçiyoruz. Bir günün sekiz saatini çalışarak geçiren bir kişinin çalışmadığı süre kaç saattir? Çocuklar, bir gün yirmi dört saatti. yirmi dört saatin sekiz saatini çalışıyorsa bu kişinin çalışmadığı süreyi bulmak için yirmi dörtten sekizi çıkartabiliriz. yirmi dörtten sekizi çıkartmak için önce birler basamağından başlıyorum. dörtten sekiz çıkmaz. bir onluk aldım. on dört oldu. on dörtten sekiz çıktı. altı kaldı. iki de artık iki değil bir oldu. Direkt aşağıya indirdim. Cevabım on altı olur diyorum. on birinci soruya geçiyoruz. Kerem Nisan ayında on sekiz gün çalışmamıştır. Buna göre Kerem kaç gün çalışmamıştır? Çocuklar, Nisan ayı otuz gün çekiyor. Takvimimize bakarsak görebiliriz. otuz günün on sekizinde eğer çalışmadıysa çalıştığı günleri bulmak için otuzdan on sekizi çıkartabilirsiniz. Evet, devam ediyorum. sıfırdan sekiz çıkmaz. Burası artık sıfır değil on oldu. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Burası artık iki oldu. ikiden bir çıktı. bir kaldı. Kerem on iki gün boyunca çalışmıştır diyebiliriz. Evet, on ikinci soruya geçiyorum. Her gün iki litre su içen bir kişi bir haftada kaç litre su içer, içmiş olur? Evet, her gün iki litre içiyorsa bir haftada yedi günse iki çarpı yedi diyebilirim. O zaman iki kere yediden cevap on dört olur diyebilirim.
Hakan her gün iki lira para biriktiriyor. Her gün iki lira biriktiriyor. Bir haftanın sonunda Hakan'ın biriktirdiği paranın yirmi lira olabilmesi için kaç lira daha gerekir diyor. Bir hafta yedi günse iki ile yediyi çarpıyorum. iki kere yedi on dört diyorum. Ama parasının yirmi lira olmasını istiyordu. O halde yirmiden on dördü çıkarttığım zaman çıkan sonuç gereken para miktarımız olur. O zaman da cevabımız altı lira olur diyoruz. Her hafta beş ekmek tüketen bir aile bir ayda kaç ekmek tüketir diye soruyor. Bir ay dört haftaydı. Bu aile her haftada beş ekmek tüketiyorsa dört haftada yani bir ayda dört çarpı beş tane ekmek tüketir diyoruz. dört kere beş yirmi diyoruz ve bugünkü ödevimiz bu kadar çocuklar. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Hepinize iyi akşamlar.